Merhabalar evlat, kolay gelsin. 12. sınıf konusu karbon kimyasına girişten ÖSYM her yıl bir soru soruyor evlat. Biz de bu konuyla ilgili soruları parçalayarak sana yardımcı olmaya çalışacağız. Soruma hemen başlıyorum. Uzatmıyorum. Diyor ki tüm karbon atomları ne yapsın diyor evlat? Sp küp hibritleşmesi yapsın. Bunun Türkçe meali şu güzel insan. Bütün karbonlar tekli bağ yapacak. Yani tüm bağlar sigma bağı olacak. Yani bileşiğin yapısında ikili veya üçlü bağ olmayacak evlat. Ester dediğimiz bileşiğin fonksiyonel grubunu yazacak olursak şöyle yazacağız güzel insan. Ne var burada? Pi bağı var, olmaz. Aldehit dediğimiz bileşiğin fonksiyonel grubunu şu şekilde yazacağız. Yine burada ne var? Pi bağı var. Yine olmaz evlat. Alken dediğimiz zaman mutlaka karbonlar arasında en az bir tane ikili bağdan söz edeceğiz. Yine pi bağı var. Yine olmaz evlat. Alkin dediğimizde ise karbon karbon arasında bir tane de olsa mutlaka üçlü bağ olacak. Burada da pi bağı var. Bu da olmaz. Şartlarımızı sağlayan bileşik sınıfı alkandır. Tüm bağlar sigmadır. Hibritleşmesi sp küptür evlat. Alkanlarda fonksiyonel grup içermez. Hocam fonksiyonel grup ne diye sorarsan işte elediğimiz şıklar. Alken, alkin, ester, aldehit, keton, karboksilik asit gibi nedir? Bileşikler fonksiyonel grup içeren bileşiklerdir. İlerleyen zamanlarda onları da parçalayacağız. İkinci numaralı sorum. Ne diyor bana? Metan molekülü, su molekülü, bor, tri, florür molekülü. Güzel insan. Karbona 4 bağ yaptıracaksın. O zaman karbona 4 bağ yaptırdığında nasıl bir Lewis yapısıyla karşı karşıya kalıyoruz? Metanda bu şekilde. Çok basit bir yolum var. Hibritleşmede sigma bağı merkez atomunu muhatap alıyoruz. Varsa evlat ortaklanmamış elektron çifti sayısını alacağız. Unutma çiftini. O zaman suyu yazıyorum. Suda hidrojen, hidrojeni bağladım. Noktalarımı koydum. Bor triflorürün Lewis yapısında ise şu şekilde yazdım. Ve florun 7A'da olduğunu biliyorum. Ortaklanmamış elektron çiftlerini de koyalım. Hata yapmayalım. Şimdi diyorum ki muhatabım merkez atomu. Karbon, Oksijen ve bor elementi evlat. Neye bakacağım? Yaptığı sigma bağ sayısına, varsa ortaklanmamış elektron çiftli sayısına bakacağım. Güzel insan, hibritleşme cevabın ya sp olacak. Bunun anlamı bu sayıların toplamı 2 demektir. Ya sp kare olacak. Bunun anlamı 3 demektir. Sp küp olursa da bunun anlamı 4 demektir güzel insan. Sayalım o zaman. Sigma bağ sayım. Sigma, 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 sigma. Kaç etti? 4 etti. O zaman sp küpü yapıştıracağım. Geldim suya. Sigma 1, sigma 2, çift 1, çift 2. Toplam kaç etti evlat? 4 etti. O zaman bu da sp küp olacak. Devam ediyorum. Şu şıklarım gitti. Bor triflorüre geldiğimde sigma 1, sigma 2, sigma 3. Toplam 3 tane sigma bağım var mı? Ortaklanmamış elektronla çiftim yok mu? O zaman bana 3'ü yani neyi? Sp kareyi verecek. Hangi şıkkım kaldı? Şunu da eleyeceğim. Sp küp olacaktı. Edirne'yi de eledim. Ne oldu cevabım? Adana oldu. Devam ediyorum. Ne soruyor? Sigma bağı, pi bağı soruyor. Güzel insan. Bir defa çok basit düşünmeni istiyorum. Sigma bağı oluşmadan pi bağı oluşmuyor. Bir molekülden söz ediyorsan cancağızım mutlaka sigma bağı içermeli. Dümdük mantıkla cevabın B seçeneği. Ama TYT bilgini de hesaba katarak Lewis yapısını yazarsak karbondioksit, karbona kaç bağ yaptıracağım? 4 bağ. Ya hak dedim. Yazdım karbondioksitin Lewis yapısını. Ne diyoruz? Oluşan ilk bağ sigma, ikinci ya da üçüncüsü varsa pi bağı. O zaman sigma, sigma, pi, pi. Yani cevabın 2 sigma, 2 pi. O2, oksijen 2 bağ yapacak. Lewis yapısını yapıştırdım. Sigma 1 ve bu da ne? Pi. Zaten 2 pi cevabı işaretledik. Amonya yazarken ne yazıyoruz? Üçgen piramit, 3 tane hidrojen bağlıyoruz. Dolayısıyla buradaki bütün bağlar tekli. Hepsine evlat sigma. Suyu yazarken oksijene 2 bağ yaptırıyoruz. Tekli oldukları için bunlar da ne? Sigma. CH4'ü az önce yazmıştık zaten. Yine yazalım. Tekli yazdım. 4'ü de tekli evlat. 4'ü de ne o zaman? Sigma olacak.
Bir sonraki sorum. Ne sormuş? Molekül geometrisi sormuş. Cancağızım şunu bilmeni istiyorum. VSEPR yapısı AX2 ise doğrusal. AX3 ise ne? Düzlem üçgen. AX ne ise 4 ise düzgün 4 yüzlü. Bir adet EM varsa üçgen piramit yani amonyağın şekli ve AX2 E2 ise kırık doğru evlat. 5 tane. Bunu bilmek durumundasın. Karşına çıkacak. Geldim. Berilyum 2A'da kaç bağ yapacak? 2 bağ yapacak. Merkeze 2 hidrojen bağlayacağım. Geometrisi doğrusal. Neden? Çünkü bu AX2 olacak. Bor 3 bağ yapacak. O zaman yazarken boru böyle yazacağım. AX3 olacak. Düzlem üçgen olacak. Doğru olacak. Karbonu yazarken 4 bağ yaptıracağım. AX4 olacak. Düzgün 4 yüzlü olacak. Azotu yazarken evlat 3 tane bağ yaptıracağım. Bir adet bir çift ortaklanmamış elektronum. Yani AX3 E olacak. Bu da üçgen piramit olacak evlat. Suya geldiğinde 9. sınıftan itibaren suyun Lewis yapısını hep böyle gösterdik. Dümdüz göstermiyoruz. Ne yapıyoruz? O bağları kırıyoruz evlat. Neden? Çünkü bunun VSEPR yapısı AX2 E2 evlat. Yani ortaklanmamış elektron çifti hidrojenlerin dümdüz durmasını engelliyor, kırıyor. Ne o zaman bunun geometrisi? Doğrusal değil, kırık doğru. Doğrusal değil, açısal. Cevabım E seçeneği. Güzel insan, bu berilyumun karşılığı, bu borun karşılığı, bu karbonun, bu kimin? Azotun, bu da oksijenin. ÖSYM Milli Eğitim kazanımlarda diyor ki öğrenci ikinci periyottaki elementleri bilir diyor evlat. Onlar da bunlar zaten, başka yok. Yapıştır, geç. Beşinci soruma geldim. Ne yapmış? Metan molekülünü özelinde incelemiş. Yazalım metanı bir daha. Bu mu? Şık şık bir daha hatırlayalım. Hibritleşmeyi bulurken karbonda muhatabın sigma bağı, muhatabın tekli bağı. Hepsi tekli mi? 4 tane mi? Sp küp yapıştır. Karbonda, hidrojende kimyasal bağ yaparken tüm değerlik elektronlarını kullanıyor. İstisnai bileşikler var ama bundan sen sorumlu değilsin. O zaman bu da hep doğru. Geldim. Merkezim A, bağlı olan gruplarım 4 tane AX4, o zaman bunu da yapıştırdım. Molekül geometrisi AX4'ün ne? Düzgün 400'lü. Bunu da yapıştırdım evlat. Açıları hatırlayalım o zaman. Bir daha. AX2 doğrusal evlat, açı 180 derece.
AX3 neydi? Düzlem üçgendi. Bağ açısı 120 derece. O zaman bu gitti evlat. AX4 nedir? Düzgün dört yüzlüdür. Bağ açısı 109,5 derece. Basitçe berilyum, bor, karbon, azot, oksijene doğru gittikçe atom numarası artarken açıyı küçültüyorsun evlat. Amonyağı da yazalım. AX3E'ye geldin. 107.3'ü yapıştıracaksın açı olarak. Son olarak suda AX2E2'de ise 104.5'u yapıştırıp geçeceğim. Bunları bileceğim. Devam. Bir sonraki sorun yine Vesper sorusu. Evlat karbondioksit diyorum, metan öğrendik artık. Şu şekilde mi yazıyoruz? O zaman AX4. Suya geldiğimiz zaman şu şekilde mi yazıyoruz? O zaman ne? AX2 E2. Geldim C seçeneğime. Ne demek hocam? Niye direkt işaretledin hocam? Evlat karbona 3 tane hidrojeni sapladın. Bir tane de ne saplıyorsun? Klor saplıyorsun cancağızım. Muhatabın senin kim? Merkez atomu. Merkez atomuna ne zıkkımın kökü bağlandı seni ilgilendirmiyor. Önemli olan kaç atom ya da grup bağladın. Kaç tane evlat? 4 tane mi yine? Dolayısıyla bu klor olmuş, hidrojen olmuş, flor olmuş. Sana ne? O zaman bu yine ne olmalı? AX 4 olmalı. Dolayısıyla burada E'nin işi yok evlat. Diğer şıklar bor elementini yazarken nasıl yazıyoruz? Şöyle yazıyoruz. Ne oluyor? AX3. Amonya yazarken nasıl yazıyoruz? Şöyle yazıyoruz. AX3 E'yi yapıştırıyoruz. Bitti. Bir sonraki sorum. Sigma bağı, pi bağı soruyor. Notunu al. Bunu asla unutma. Atomları bir araya getirdin ya, bunları bir halay çeken takım olarak düşün evlat. Sigma bağı sayın. Açık zincirli bir bileşikte, halkalı olmayan bileşikte halaydaki adam sayısı -1. Dolayısıyla halayda ne? Bir tane karbon, 3 tane hidrojen, bir karbon, bir hidrojen, bir oksijen, 7 tane halayda eleman var, adam var. Bir eksiği 6 tane sigma bağın var. Pi'ye gelince, Pi'yi nasıl yapacaksın? Lewis yapısını beraber yazalım. Şurada bir CH3'ün var. Onu hidrojenleri saplayarak yazdım. Şurada bir C'n var. Ona bu C'yi sapladın. Geriye karbona 4 bağ yaptıracaksın. Nasıl? Bir tane hidrojen saplarsın. İkili bağıyla da oksijen sapladığında karşına ne çıkacaktır? Bu bileşik çıkacaktır. Burada da pi'yi ne yapıyorsun? 1 olarak yapıştırıyorsun. Cevabın A seçeneği oluyor.
Devam ediyorum. Karbon elementinin allotropları soruyor. Evlat, karbon elementinin doğal olarak iki tane allotropu var. Elmas, grafit. Bunlarla ilgili ön plana çıkan en önemli unsur elmas elektriği iletmezken grafit iletiyor. Elmasın hibritleşmesi sp küpken grafitin hibritleşmesi sp kare. O zaman adam bize grafit soruyor, sp kare soruyor. İkinci öncülüm doğru. Karbon sp kare hibritleşmesi yapıyorsa bunun Türkçe meali bir tane pi bağı yapıyor demektir. Pi bağının oluşumunda da dikkat etmen gereken, unutmaman gereken husus pi bağı hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşur evlat. Yani Pepe diyeceksin, çizgi film diyeceksin, Pepe bana yalan söyledi diyeceksin, unutmayacaksın. O zaman üçüncü öncülünde doğru. Grafit dendiğinde bal peteği gelsin aklına. Altıgen şekil gelsin aklına. Yedigen diyor Töbe Station'de, yapıştır cevabın Edirne. Geçtim. Bir organik bileşiğin çizgi bağ modeli verilmiş. Bana soru soruyor. Evlat, birden fazla karbonun varsa bir karbonu ayrı ayrı inceleyeceksin. Her bir karbonu. Şöyle baktığım zaman karbona birini incelediğimde bu sigma, burada iki adet pi bağı, bu da ne evlat? Sigma. Yani adam 2 sigma yapmış. O zaman hibritleşmen 2 sigmadan dolayı ne diyeceksin? Sp. 2 tane de pi bağı var. O zaman o pi bağları bir önceki soruda söylediğimiz gibi ne olacak? PP olacak. 2 tane P orbitali yan yana gelerek 2 tane pi bağı yapacak. Diyor ki hidrojen sp hibritleşmesi yapar. Evlat, hidrojen hibritleşme yapmaz. Karbon sp kare değil sp yapar. Burada örtüşme muhabbetine geldiğinde karbon ile karbon arasında bir adet sigma bağı var. O da ikisi de karbonun özdeş olduğundan sp olur. Yani örtüşme sp sp arasında iki tane değil. Kaç tane? Bir tane. Geldim. İki adet pi bağım var mı? Pi bağı hibritleşmeye katılmayan Pepe mi? O zaman P 2 bağ, cevabım Denizli. Karbon ile hidrojen arasında tekli bağ var. Tekli bağ her zaman ne? Sigma. Bu da parçalandı. 10 numaralı soru. Hibritleşme soruyor. Yine tekrar ediyorum. Karbon atomum tekli bağ yaptıysa hepsi sigma. O zaman hibritleşmem sp küp evlat.
İkili bağ yaptıysa bunlardan sigma sigma, bu da sigma, bu ne evlat? Pi, pi'yi hibritleşmeye katmıyorsun. O zaman bunu katmazsan geriye sp kalır evlat. Geldim karbonun üçlü bağ yaptıysa sigma sigma 2 pi'in olacak. 2 tane p orbitalini hibritleşmeye katmayacaksın. O zaman sp'yi yapıştıracaksın. Şimdi şu karbonları incelediğinde hepsinde bir tane pi bağının olduğunu görebilmelisin. O zaman o sarıya boyadıklarımın hepsi ne? S, P, kare. Çünkü bir pi bağı varsa dahil etmedin onu hibritleşmeye. O zaman kaç tane evlat? 6 tane, zaten bir şıkkın var. Üçlü bağ yapanları şunları da kırmızıya boyayalım. Bunda da ne var? Üçlü bağ var. İkisi pi, birisi sigma oluyor o üçlü bağın. O zaman o da ne olacak? Sp olacak evlat. Son olarak geldiğimde şu karbona 3 hidrojeni tekli bağlarsam 4'ü de sigma olur. O zaman o da ne olur? Sp küp olur. Buradan cevabım ne olacaktır? 2 tane sp, 6 tane sp kare, bir tane de sp küp, cevabım Denizli. Geçiyorum 11 numaralı soruma. Yine karbonun allotropları, yine hibritleşme bilgisi. Cancağızım ne dedik? Bize elması soruyorsa ne? Sp küp, grafiti soruyorsa sp kare diyeceğim. O zaman sp küpü gördüğümde doğal allotroplardan hemen elmasa yapıştıracağım cevabımı ki iki şık var. Geldim. Az önce konuştuk. Altıgen, petek, bal peteği geldiğinde doğal allotrop olarak karşımıza elektriği ileten doğal olan allotrop nedir? Grafit gelmeli. Bu şıkta zaten grafit yok. Cevabım o zaman A seçeneği. Özetin özetinin özeti evlat. Soru çözümüyle ders öğrenilir mi? Çok güzel öğrenilir. Elmas dediğinde sp küp, grafit dediğinde sp kare. Pi bağı sorgusunda elmasta yok, grafitte var. İletkenlik sorduğunda elmas iletmiyor. Neyi? Elektriği. Isı ikisi de iletir. Elektriği iletmede kimi işaretleyeceksin? Grafiti işaretleyeceksin ama ikisinin de doğal olduğunu unutmayacaksın. 12 numaralı sorum. Evlat, karbonun elektron dizilimini TYT mantığıyla yazarsan 2, 4. Lewis yapısını yazarsan bu şekilde, Türkçe mealine 4 bağ. Karbon bu 4 bağın 4'ünü de tekli yapabilir. 2 artı 1 1 yapabilir.
2, 2 yapabilir veya evlat 3 artı 1 yapar. Ev satıyormuşum gibi oldu ama onu da böyle özetledik. O zaman karbon tekli, ikili, üçlü bağı hem karbon karbon arasında hem de başka atomlarla yapabilme kapasitesine sahip. Azota geldiğinde elektron dizilimi 2,5. TYT mantığıyla baktım. Lewis yapısını yazdığımda 3 tane çiftlenmemiş, eşlenmemiş elektron var. Türkçe meali 3 bağ yapacak. Bu karbonu dedim, özür, azotu. Ben direkt birine veya kendisiyle üçlü bağ yaptırabilirim. Direkt 2 artı 1 de yaptırabilirim. Tek, tek, tek de yaptırabilirim. O zaman arasında üçlü bağ, bu da doğru. Oksijene geldiğimde nasıl yazıyorum? 2, 6. Noktaları yerleştirdiğimde tek tek ne kalıyor? 2 tek. O zaman 2 bağı oksijene direkt yaptırabildiğim gibi başka atomlarla tek tek de yaptırabilirim. O zaman bu da doğru olur. Yani Edirne'ye bastım. Son soru. Karbon diyor. Tekli bağ yaptı. Ne yaptı? İkili bağ yaptı. Ne yaptı? Üçlü bağ yaptı. Bununla ilgili bilgi istiyor. İkili bağlardan diyor biri sigma biri pi. Elbette doğru. Çünkü çoklu bağlardan biri mutlaka sigma. Geldim. İkili bağ içeren bileşikler katılma tepkimesi verip pi bağı açılır diyor. Evlat bunun Türkçe meali şu. Doymuş bileşik demek pi bağı yok demek. Pi bağı var demek. İstisnalar olsa da o pi bağı açılabilir. Bir şey eklenebilir demek. Bunun Türkçe meali de katılma tepkimesi verir demek. O zaman bu da nedir? Doğrudur. İkili bağlarda pi bağının kırılması. Evlat oluşurken pi bağı önce oluşur. Pardon, sigma bağı önce oluşur, sonra pi bağı oluşur. Ve kopma gerçekleşirken de önce pi bağı kopar. Toparlıyorum bir daha. Oluşum sırası önce sigma sonra pi. Kopma sırası ise önce pi sonra sigma. O zaman ikili bağlarda pi bağının kırılması için gerekli olan enerji sigma bağından fazla olamaz. Kopma sırasında önce kim kopar? Pi bağı kopar. O zaman pi bağının enerjisi sağlamlığı daha ne? Zayıf. Her üç bağda da mutlaka ne var? Sigma bağı var. Üçlü bağlardan nedir evlat? Birisi sigma, ikisi pi bağıdır. 13 soruyla hibritleşmeyi, bağı, pi'sini, sigmasını, geometrisini parçaladık. Allah benden çok sizden razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kaleminiz keskin olsun evlat. Kolay gelsin.